Bir okul gününe günaydın. Bu ara özür dilerim. Saçımı boyattım. Kıyafetlerim değişti. Yüzüm de biraz değişti makyaj yaptığım için. Neyse, estetik yaptırdım ben. Ve günaydın, havuz geliyor okula. Ay bu fakir kim ya? Çok şişko.
Evet, ben yeni geldim ama sen neden bana böyle söyledin?
Girl olman lazım. Sen çok çirkinsin canım. Darılma. Ay şişko gelmiş. O benim güzel mi güzel sevgilim gelmiş.
Berk, sen buraya nasıl geldin? Ha.
5 yıl sonra.
Selam, ben geldim herkese. Selam. Ben geldim. Artık ben de zenginim ve zayıfım.
Ne? Ben senden daha zenginim. Nasıl bak, paralarım bile var. Böyle olmaz. Ama sen daha güzelsin. Ben çirkinim. Hocam. Girl, estetik yaptırmam lazım bana. Ya.
Anca git yallah mallah tövbe bismillah.
Ela, bu sen misin? Çok güzel olmuşsun. Eski sevgilim çok çirkindi. Vallahi çok güzel olmuşsun. Seni çok seviyorum.
Hepinize Bugün arkadaşımla birlikte yaptık.
merhabalar arkadaşlar. Ses canlandırma falan. Güzel olmuştur inşallah.
Evet, Yani.
Siz de beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Bu videodan sonra size güzel bir video çekebiliriz.
Arkadaşlar bakın. Evet, onun adı da Evet ya.
Söylemeyelim, sürpriz olsun. Görüşürüz.